Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün deli kızı gezdiriyorum arkadaşlar. Deli kız bayağıdır yatmıştı. Onu da gezdirelim dedim. Deli kız bayağı bir kendine geldi arkadaşlar. Bakın neredeyse bozo kadar oldu değil mi deli kız? Değil mi kızım? Gel. Bak ayak kaldırıp işiyor işte arkadaşlar. Efsane dişi. <laughs> Aferin benim kızıma. Sol. Karabaş arkada kaldıydı arkadaşlar. Koşturdum az, yetiştirdim onlara. <laughs> Aman bey. Aman. Bak, suya girmeye başladılar arkadaşlar. Yalnız suyun ağzını açmışlar mı, ne yapmışlar? Azalmış. Aferin size, girin bak. Suat Bey. Oh. Deli kız. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Hay. Maşallah kızıma maşallah arkadaşlar, şu güzelliği görüyorsunuz yani. Şu güzelliği görüyorsunuz. <laughs> Değil mi kızım? Aferin sana. Babasının kızı. Arkadaşlar bin kere maşallah var. Kendine geldi. Şöylece tüy yapısı falan 10 numara 5 yıldız. Değil mi kızım? Aferin sana. Babasının kızı. Babasının kızı. Sevilmeyi de çok seviyor, sevilmeyi. Yavaş Toygar. Toygar. Bu arada Keş gelmedi. Toygar da gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir geçen bir kızan köpek bulduk. Dişi köpek. Tam böyle eşleşme dönemine gelmiş. Tam böyle zamanında yani. Pitonun yanına getirdik. Hani pitonu bir deneyelim hesabı. Hani eşleştirmeyecektik ama denemek amaçlı. Yalnız piton oral olmadı arkadaşlar. Yani hiç oral olmadı yani. Öyle böyle değil. Anlam veremedik. Herhalde yaşı geçtiğinden mi oldu? Yani oralı hiç olmadı arkadaşlar. Bakın geçen demiştim ya arkadaşlar, bu drone kaldırdığımızda suya girdikten sonra neşeleri yerine geliyor. Bak Karabaş, otla bayım. Aferin size. Arkadaşlar bakın, çiftlikten çıktıktan sonra köpekler nereye gitmek istiyorsa ben onların peşine gidiyorum arkadaşlar. Genelde hep böyle yapıyorum.
Hani sürekli zorlamıyorum arkadaşlar şu tarafa gidelim diye. Yani bu köpeklerin doğal yaşamı, hayatı, hani o kokuyu ne taraftan alıyorsa, nerede o tarafa gitmek istiyorsa onu bırakıyorum arkadaşlar. Yani kendi doğasını yaşıyor yani. Hani özellikle şuraya, daha doğrusu onlar beni gezdiriyor arkadaşlar. Ben onları değil de sadece ben onları bir çiftlikten çıkarıyorum. Ondan sonra onlar beni gezdirmeye başlıyor. <laughs> Ben şu anda burada yatıyorlar. Ellemiyorum arkadaşlar. Yani yatacaklar var, dinleniyorlar. Onlar kendini biliyor, vücutlar bunu istiyor. Ya buna Yaman ama Yaman hiç yorulmuyor Yaman. <laughs> Kral. Bu arada arkadaşlar Karabaş çiftlikte hepsine de meydan okuyor. Yaman'a olsun, Bozoy olsun, Kraliçeye, Pusat'a, adını siz getirin, Piton'a, hepsine meydan okuyor. <laughs> Hiç durmuyor arkadaşlar. Yiyeceğini çok kıskanıyor. Deli kız. Aferin benim kızıma. Pusat. Bu ne lan? Yaman Bey. Babasının oğlu. Aferin sana. Bak deli kız kendini sevdirmeye geliyor. Ha. Yat kucağıma kızım. Yat kucağıma seveyim şöyle. Ha. Aferin sana. Kafayı koy şuraya. Oha. Babasının kızı, babasının kızı. Aferin sana. Bak. Nasıl hoşuna gidiyor. Nasıl, nasıl, nasıl. Oh. Arkadaşlar piton gerçekten de geçen kızanla yani getirdiğimiz dişiyle hiç ilgilenmedi. Hani tam da zamanıydı arkadaşlar. Yani Yaman'ı veya Bozo'yu bırakmış olsaydım eşleşme gerçekleşirdi ama piton hiç oralı olmadı. Hatta o dişinin onu hatta bildiğiniz böyle çağırdı yani. Öyle anlatayım. Ama piton oralı olmadı yani. Deli kız yavaş. Bozo. Bozo. Lan. Bak. Sineklerle dolaşıyor bak. Bozo.
Oğlum Pusat nasıl yüzüyorsun lan öyle lan? He? Nerede öğrendin bu yüzmeyi lan? Değil mi oğlum? He? Şapır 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 nasıl gidiyorsun lan? <laughs> Vay. Şey, he, tamam anladım. Boykaya yüzme öğretiyorsun değil mi? <laughs> Aferin sana. Bak. Bundan giriyorlar, oraya çıkıyorlar bak. Arkadaşlar bence bu deli kızdan çok güzel yavru alacağız. Deli kız zaten harbi deli kız yani. Şöylece vücut yapısı falan 10 numara 5 yıldız. Karabaş yoruldun mu lan? Yoruldun mu oğlum? Bir ara arkadaşlar bu davarda deli kızın yavrusu var. Şu anda <laughs> Boyka yıkıldı arkadaşlar. <laughs> Vallahi Boyka buradan koşarak gitti. Oğlum frenler tutmadım lan. <laughs> Vallahi yıkıldı orada. Deli kızın yavrusu var arkadaşlar davarda. Nasip olursa sizin için onu çekeceğim. Nasıl olmuş, ne kadar olmuş. Büyümüş mü, küçülmüş mü? <laughs> Değil mi deli kız? Değil mi kızım? Yavruna bir bakalım değil mi? Aferin sana. Deli kız sevdirmeye doymuyorsun kız. Öyle sev diyor arkadaşlar. Pusat vallahi Yaman'a ne geçti arkadaşlar. Maşallah var. Hatta Yaman'a kafa ne tutuyor yani. Oh. Bak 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 bak. <laughs> Ayakları iyi açılıyor iyi. Ekrem Kral gelene kadar Karabaş 10 numara olacak. Karabaş koş oğlum. Koş. Boş durma. Ha. Sonunda deli kız da girdi arkadaşlar içine.
Ah. <laughs> Sonra deli kız da alıştırdılar yani. Karabaş çok tez yoruluyor arkadaşlar. Bu şeylere alışkın olmadığı için. Yalnız yorulsa da ben onu illa koşturacağım. Karabaş al oğlum, al oğlum. Koş. <laughs> Oğlum senin ayaklar açılacak, ayaklar. Kendine geleceksin, hadi bak. <laughs> Yaşlı mısın lan sen? Bak pusada fırıl fırıl dolanıyor, bak bak bak. Bak Yaman, Boyka. Hepsi fırıl fırıl. Maşallah arkadaşlar, Pusat hiç kalıbından bir şey kaybetmedi. Aynı kalıpla devam ediyor yani. Büyüdükçe biraz böyle vücut uzar, zayıflar, bir şey olur. Ama bu aynı kalıbına gidiyor, bakalım inşallah. Devam edeceğiz. Yaman koş oğlum. Boykayı arkada bırakmışsın Boykayı. <laughs> Burt. Bakın arkadaşlar. Boyka normalde Karabaş'tan ay olarak büyük. Ama bakın Karabaş'a bakın. Ayaklarına falan. Bir de Boyka'ya bakın. Bu cins farkı arkadaşlar işte. Bu şu Karabaş iyi bir cinsten geliyor. Bu da normal bir köpek arkadaşlar. Arasındaki fark bu. Bir de şu var arkadaşlar. Onu da es geçmeyelim yani. Boyka, Toygar, bunlar yeni uyuz atlattılar arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni yeni toparlanıyorlar tekrardan. Önceki hallerini biliyorsunuz yani, iyiydi yani Boyka falan. Şu anda işte uyuzlu bir gitsin. Kendine gelecek inşallah. Şimdi Karabaş benim yanımda büyümüş olsaydı arkadaşlar daha farklı olurdu. Çünkü biliyorsunuz sürekli bağlı kaldı. Hani şu anda bile inanın yürürken ayaklar birbirine dolaşıyor. Öyle bir sıkıntı yaşıyor. Ben de büyümüş olsaydı hani sürekli gezerdi, dolanırdı. Hani gezemedi, tozamadı, sürekli bağlı kaldığı için arkadaşlar bu duruma geldi. İnşallah düzelteceğiz yani.
Arkadaşlar, deli kız yine gidiyor. Tekrardan gidip onu alacağım arkadaşlar. İşte bu deli kızı da çözmemizin tek sıkıntısı bu. Evet arkadaşlar, deli kız evine geldi. Bakın bakın nasıl seviyorlar bakın. Arkadaşlar nasıl seviyor bakın bakın. <laughs> Ay maşallah sana. Deli kız geldi, nasıl koşarak geliyor arkadaşlar. Hadi sev baba. Hadi sev. Deli kızı sev hadi. Hadi. Yürü. Hadi. <laughs> Yavaş yavaş. Yavaş. Bakın arkadaşlar, yanına gidiyor bakın. Bakın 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 bakın. <laughs> İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Koskoca köpek çocuklar nasıl şey yapıyor. Bak. Aferin sana. Arkadaşlar bu bugün akşam burada dursun. Akşam alayım bunu. Az sevsinler bunları da. <laughs> Sen de çekeyim hadi bakalım. Aferin size.